Merhaba arkadaşlar, Cube World serimizin 4. bölümüyle tekrar sizlerle beraberiz. En son inekler bizi öldürmüştü. Evet, gene ses geldi ama görüntü yok. Heh. Hayır. Boşuna iksir içtim. Her neyse. Evet, 2 level olmamıza az kalmış. Biraz oyun sesini için. İyi böyle. Evet, bunlar mafya inekler. Bunlara saldırmayın. Mafya çünkü bunlar. Göstereyim. Evet. Bir önceki bölümde zaten öldürmüşlerdi bizi. Kendileri. Evet, kamp bulduk ve kargalar var. Kargaları kesebiliriz sanırım. <clears throat> İyi, kamp da var. Şunu alayım. Karga. Tek yer. Yemedi. Oha, güçlü. Öyle. Başka da vardı. Hı. Ne çıktı? Yes be. Doğru düzgün bir şeyimiz oldu. Bu bizim eski değnek. Hı. Çilekli pasta. Bunlarla pet yapılıyordu galiba. Evcil hayvanınız oluyor. Evet, şimdi zırhımız da olduğuna göre o çok çok güzel yakıştı.
Ve muhafız böcek. Evet, yanından geçelim şöyle. Görmesin o bizi. Bizdensiniz değil mi siz? Helal. Gelin bakayım. Of. Çok kötü. Şuraya şöyle geçip şunu almak istiyorum. Şu yaratığı. Tamam. Gelmediler. Bu ölmüyor mu lan? Heh, öldü. Yatalım. Bir 3 XP kaldı 2 level olmamıza. Şunu da alayım. Ve Türk kafamı. Ne? Dönüp dolaşıp aynı yere mi geldik ya? Yavaş yavaş köye de gitmeye başlayayım. Hem gece oluyor. Hem de item falan alırız, 2 level olacağız. Yani bitkisel yaratık. Yok artık. Öleceğim lan. Yes. Level atladık. 3 XP geldi bunları kesince. Bir tane daha vardı. Heh. Yatalım şurada. Yat lan. Hayda. Heh. Tamam, şimdi bir de şey yapalım. Skill açalım. Evet. Su büyücüsü olduğumuz için önce şunu bir açalım. İki skill point varmış. O zaman ben bunu geliştiririm.
Ne işe yarıyor? Canımız azaldığında basarız. Belki can dolduruyordur. Kabuk böceği. Siz çok güçlüsünüz. Lambamızı da alalım elimize. Şimdi köy ne tarafta? Şöyle gideceğiz. Tamam. Böyle dümdüz gidelim. Ve 3. Uh-oh. Kaç. Doğru düzgün bir silahımız olsa ya. Ben gene bu asadan alacağım ama daha güçlüsünü alacağım. O ses ne? Biri iksir içiyordu. Öyle bir ses geldi. Ah, kabak çöreği. Oo, bir sürü yaparız biz bundan. Bir sürü kabağımız var. Şunu yapalım önce. Tamam, sonra bunu yapalım. Bol bol yapalım bunu. Ha? Hadi ya çabuk. Yalnız kabağın çöreği mi olur? Hiç duymadım. Yes, 50 tane kabak çöreği. Ve bizim kankalar adama dalıyor. Hadi be, kase atamadım. Sade keten eldiven. Hayır, giyemiyoruz. Neyse. Doğru yolda mıyız? Evet.
Lambamız da çok dandik. Yani kamp ateşi bir işimize yaramaz. Of. Güçlü mü bunlar? Değiller be. Ben buradan keserim onları. Lan vurma. Gel lan. Ben de kekimi yiyeyim. Kekim hiçbir işe yaramıyor. Olamaz. Kek. Kek. Kekimi ye, beni yeme. Of. Öldük. Neyse hayırlısı olsun. Boşuna 7 tane kabağımız gitti. İnşallah köyün yakında. İyi köy yakın. Çok uzak değil yani. Evet. Bunlar kim? Şunu kesebilir miyim? Ya hepsi bizden. Aa, orada skill'i basmayı unuttum. Belki skill bir işe yarar. 2 level olduk ama inşallah bir şeyler yapabiliriz. Power'ımız 5, bir şeyler alabiliriz herhalde. Bunu bizden.
Şurada bir şey gördüm. Evet, savaş. Bir tanesi bizden. Evet, cadıyla kedi savaşıyor. İtemleri çalalım. Çalınacak item yok. Ben nereye girdim ya? Hiçbir şey de görünmüyor karanlıktan. Güzel bir fener almamız lazım ve param kaç? 69 cent. Çok güzel. Heh, hele şükür geldik şehre. Şu kabakları çalalım. Tüm kabakları çalabiliriz. Hiç kabağımız yok. Şimdi önce bir sabah yapalım. Kapıyı aç. Giremiyoruz da içeriye. Şu in yazan yerlerde konaklayabiliyoruz. Sabah oluyor ve burası bir in. Şimdi şuradaki bir adamla konuşuyoruz. Ha. Evet ve sabah oldu. Yani bu kadar kolay. Şimdi biz tekrar bir zırhçıya gidelim. Zırh falan da alalım. Yani silahçı falan da var, iyi. Heh, şimdi senden şişe alacağız değil mi? Şişeyi sen satmıyor musun? Pardon, bu zırhçı. Demir eldiven. Zincir. Tamam, bizi bari şunu satayım. Bizim için hiçbir halt yok zaten. Şuraya gidelim. Heh, cam ibrik. Alalım bir tane. İksiri bundan yapıyoruz. Benimki de aynı mı? Evet, aynı özellikte. Malzeme, pet food.
Formüller falan. Çıkalım buradan. Silahçıya bir gidelim. İnşallah silahçıda güzel şeyler vardır. Evet. Zaten weapon shop'tayım salak. Yok, şunu en üstte çek. Heh, çizik tahta değnek. Lan. Heh, tahta asa. Lan power'ım niye 10 değil ya? Ya. Damage'i daha yüksek bunun. Değnek işte abi. Damage'ine bak şunun. Acayip güçlü bu da. Başka bir şeyler yok mu? Yapacak bir şey yok. Önce şunu alalım. Level atladığımızda kullanırız. Gene bir şey alamıyoruz. Ama power'ım 10 olduğunda direkt onu giyeceğim. Biraz daha power kasmamız lazım. Anvil. Heh, weapon. Şimdi ben bunu nasıl özelleştireceğim? Yani amaç. Oo, ben ellerimle de saldırabiliyorum. Şimdi benim nelerim var? Tahta küpüm yok mu? Var. Bir tane. Ne yani amaç ne? Neyse bu bölümümüzün de... Aha! Yere mi attım? Bölmüşüm. Bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. Bunu çözmeye çalışırız. Sonraki bölümümüzde görüşmek üzere.